Merhaba, eee, bugün üçüncü videomu çekiyorum. Aslında daha sık aralıklarla böyle püf noktalarını, eee, hayatımda hayatımı güzelleştiren, emm, ince ayrıntıların olduğu bilgileri paylaşmak istediğim videolar olacak demiştim. Şimdi bunlardan bir tanesi hayatımızda birçok şey için, ımm, kullanabileceğimiz, emm, olumlu düşünmekle de alakalı olduğunu söyleyebileceğim bir yöntem. Eee, sabahları, eee, uyandığımızda, eee, henüz yataktan ayağınız yere değdiği anda şöyle söyleyebilirsiniz. Bugün, emm, sevgisiz her şeye tamamen geçirmezim diyebilirsiniz. Eee, bu ne işe yarar? Sizi bir, eee, bu sözle, söz büyüdür diyoruz hep, bu sözle bir koruma kalkanının oluştuğunu ve, emm, gerçekten sevgi içermeyen, yani sevgi içermeyen duygular nelerdir? Olumsuz tüm duygular sevgi içermez. Dolayısıyla hepsini, eee, geçirmez hale, eee, gelmeniz için söylediğiniz bir niyet cümlesi aslında. Şimdi ben bunu ilk, eee, kızıma söylediğimde dedi ki anne ya saçmalama. Eee, tabii böyle söyleyince, emm, ne alakası vardı diyebiliyoruz. Eee, ama bizim zaten, emm, anneannelerimizde, gelenek ve göreneklerimizde işte mesela güle güle kullan hediyesi götürürüz bir yere giderken ya da, eee, iyi günlerde otur deriz. Yani niyetlerimizi sözcüklerle söyleriz. Dolayısıyla sabah uyandığımızda, ayağımızı yere değdirdiğimizde, bugün sevgisiz her şeye geçirmezim dediğinizde, eee, bununla ilgili kendinize bir önlem almış oluyorsunuz. Eee, ve şunu söylüyorum, mesela, eee, bunu söylüyor olmak bir niyet cümlesi olması, eee, nedeniyle önemli. E, mesela namaz kılıyorsunuz ve sabah namazını kılacaksınız. Ne, ne yapıyorsunuz? Eee, işte abdest alınıyor. E, abdestten sonra niyet ediyorsunuz. Niyet ettim sabah namazının işte, eee, iki rekat farzını kılmaya gibi. Peki siz bu niyeti etmeseniz, bu sözcükleri söylemeseniz Allah sizin sabah namazını kılacağınızı bilmiyor mu? Tam olarak söylemek istediğim bu. Tabii ki biliyor. Fakat bizim niyetlerimizi sözle dile getirmemiz. Mesela herhangi bir şekilde, eee, bir durum için bir sadaka veriyorsak, işte geçirdiğim kazadan korunmam nedeniyle bu sadakayı veriyorum dememiz. Yani aslında, eee, harekete geçtiğimiz tüm durumların, eee, bizi neden harekete geçirdiğini niyet cümlelerimizle ortaya koyarız. Eee, dolayısıyla, eee, sabahları uyandığımızda söyleyeceğimiz bu, eee, küçük cümle bizi o gün boyunca gerçekten, eee, sevgi içermeyen her şeye karşı geçirmez hale getirecek, söylemek istedim. Hoşça kalın.